Evet, Odamdan Podcast başladı. Kedileri mi daha çok seversin, köpekleri mi? Ben köpekleri bir tık daha, bir nebze daha seviyor gibiyim. Ama öyle çok da bir fark yok aralarında açıkçası. Aslında yok, bir dakika. Ben çok ayırmam. Kediyi de köpeği de pek ayırmam. Köpek de candır, kedi de candır. İkisini de severim. Abudi budi falan yaparım yani. Anladım. Peki köpekleri mi daha çok seversin, atları mı? Ha, ilginç bir soru. Daha önce düşünmediğim bir soru. Valla bilmiyorum. Köpeklere binemiyorsun, ata binebiliyorsun. Öyle bir güzel yanı var. Ata da her zaman binemiyorsun. Çiftliğe mifliğe gitmen gerekiyor. Köpeğe binebiliyorsan bin. Sokakta var. Bin, istiyorsa yiyorsa bin. Hadi. Ama seni taşıyamaz muhtemelen. Öyle bir şey var. O yüzden yani bir eşit gene eşit ya. Bilmiyorum. Ata binmek daha tabii hoş ama yani. Köpeğe nazaran. Bütün hayvanları seviyor musun peki? Bütün hayvanları seviyorum tabii ki. Ha yok. Bütün hayvanları sevmiyorum. Sivrisinekler hariç. Sivrisineklerin Allah belasını verebilir. Evet, bu bölümlük sorularımız bu kadar. Diğer bölümlerde nasıl sorular sorulmasını istiyorsanız konuğumuza aşağı yazabilirsiniz. Biz de okuruz ekip olarak ve konuğumuza önümüzdeki hafta soruları iletiriz. Arkadaşlar ben delirdim. O yüzden deliliğime bir kılıf uydurmak için böyle bir podcast'e başladım. Teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.